Dinlere bak. Bak dilini sok. Bak anlamayan mı ne?
Şuraya doğru dönelim mi? Görmedim. Valla köylülerden zannettim. Görmedim.
Evet, bugün Ayvalık'tayız. Ayvalık'ta zeytin hasadını buradaki işçilerimizle, çiftçilerimizle, tarla sahiplerimizle birlikte yapıyoruz. Bu yıl zeytinde çok yok yılı denilen yıl. Çok fazla zeytin yok. Gördüğünüz gibi taneler iri fakat kuraklıktan kaynaklı bir durum söz konusu. Ama inşallah önümüzdeki günlerde zeytin hasadı yapıldıkça işin bereketi daha da ortaya çıkacak diye ümit ediyoruz. Zeytin tabii bizim bölgemizin en önemli değerlerinden, en kıymetli değerlerinden bir tanesi. Ayvalık bölgesinden, Körfez bölgesinden gerçekten bereket fışkırıyor. Bu bereketin başta Ayvalık ve Körfez olmak üzere tüm ülkemize yayılması, dünyaya yayılması ile ilgili büyük bir çaba var. Bugün baktığımızda zeytin üretici ülkelerden İspanya, İtalya gibi ülkelerde çok ciddi kuraklık var. Ve bizim zeytinyağımızın da Avrupa Birliği'nde pazarlanması, satılması ile alakalı çok önemli çabalar var, girişimler var. Ticaret odaları, yine birlikler bu konuda önemli çaba sarf ediyorlar. Önümüzdeki dönemde markalaşmanın daha da üst seviyelere çıktığı, zeytinimizin Avrupa Birliği'nde ve Avrupa'da satıldığı bir dönemi yaşamak istiyoruz. Ülkemizin bu konudaki gayretleri, Ticaret Bakanlığımızın önemli çalışmaları var. Önümüzdeki dönemde inşallah sadece Türkiye'yi doyuran değil, Avrupa'yı da doyuran bir şehir olarak inşallah yola devam etmek istiyoruz. Balıkesir'imiz zeytin ve zeytin üreticiliği, yine aynı şekilde zeytinyağı üreticiliği noktasında gerçekten bereketli ve güzel bir ilimiz. İnşallah bu ilin bütün bereketini dünyaya yayılmasını arzu ediyoruz. Zeytin ağacı zaten ismi bereketle anılan bir ağaç. Bu bereketin tüm dünyaya fışkırmasını arzu ediyoruz. AB tesciliyle ilgili gayretler devam ediyor ama az önce söylediğim gibi Ticaret Bakanlığımız nezdinde çalışmalar devam ediyor. Önümüzdeki dönemde inşallah bu tescilin alınması ve Avrupa Birliği ülkelerine zeytinyağımızın satılmasını arzu ediyoruz.
Öyle mi?